Farklı dersin bir konu 5 soru bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde durgun sıvıların basıncı ile ilgili sorular çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bize bir kap verilmiş. Bu kapta karışmayan iki sıvı varmış. D ve 3D öz kütleli ve bu kapta aynı sıcaklıkta bulunuyorlarmış bu sıvılar. M noktasındaki sıvı basıncı PM, N noktasındaki sıvı basıncı da PN olduğuna göre PM bölü PN'i sormuş. Öncelikle basınç neydi sıvılarda? P sıvı, H, D, G idi. PM'i hesaplamak istersem ben M noktasındaki basıncı. Hatta onu maviyle yapalım çünkü mavi kısımda ile ilgili olmuş. H'ı ne alacağım? Çok önemli. Nerenin hangi noktanın basıncını bulmak istiyorsan o noktada kalemini tut. Sıvının açık yüzeyine olan uzaklık. Şu mesafe nedir? Bakın H. O zaman H alacağım. Öz kütlesi ne? D o sıvının ve G. İşte bu benim PM'imdir. PN'i hesaplayalım. PN'de birazcık farklılıklar var. PN'i de yeşille yapalım hatta. PN. PN'de ise hem mavi hem yeşil sıvının öz kütleleri var. Öncelikle mavi kısımla ilgili de bir kısım var. Onu yazalım. 2H DG kadar yukarıdaki sıvının basıncı var o N noktasına. Artı bu N noktasına H kadarsa 2D öz kütleli sıvıdan bir etki var. Pardon, 3D öz kütleli sıvıdan bir etki var. O da ne yaptı toplam? 5HDG yaptı. PM neydi? O da HDG'ydi. Bunları oranlarsanız 1 bölü 5 olarak sonucu bulursunuz. Bir sonraki soru. Bu önemli bir soru. Şekil 1'deki yarısı su dolu kap. Şu şekilde hatta birazcık zoomlayabiliriz. Şekil 1'deki yarısı su dolu kap şekil 2'deki gibi ters çevriliyor. Bu kap bu şekilde yarısına kadar sıvı doluymuş. Bunu ters çevirmişiz. Şekil 1'deki durumda sıvının kap tabanına yaptığı basınç PS, sıvı basınç kuvveti ise Fs'miş. Kabın zemine yaptığı basınç PK, kabın zemine uyguladığı basınç kuvveti ise FK'ymış. İkinci durumda bunlar nasıl değişir? Artar mı, azalır mı, değişmez mi? Onu soruyor. İlk başta yapmamız gereken şey ne? Bu kabı ters çevirince bu su ne olur? Artar mı, azalır mı, aynı mı kalır? Burasını 2S, burasını S diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bakın yukarı kısmı daha geniş. Ters çevirdiğim zaman o zaman bu taban 2S olur. 2S'de bu sıvı daha aşağılarda kalır. Daha aşağılarda kalırsa neyim değişti benim? H'ım değişti. Birinci duruma göre sıvı basıncını düşünürsem HDG ise ikinci durumda HDG'de bu H'ım azaldığı için benim PS'im azalır. Peki bize bir de neyi sormuştu? FS, sıvı basınç kuvveti. Sıvı basınç kuvvetini biz nasıl yapıyorduk?
Şu genişleyen ve yukarı doğru daralan kaplarda bir adam çizmiştik hatırlıyorsanız. Şöyle o adamın kollarıyla yapıyorduk. Bu adamın kolları burası daha büyük ağırlıklar alabiliyordu. Bu daha küçük alabiliyordu. Yani genişleyen kaplarda G büyüktü F'ten. Küçük daralan kaplarda ise F büyüktü G'den. İlk baştaki kabımız neydi? Genişleyendi. Yani burada ağırlık büyükken F küçükken artık F büyük pozisyona geldi. Fs artık daha büyük burada. O zaman Fs ne olur? Artar. İkinci durumda Fs artar. Burada çok önemli bir nokta var işte. Kabın zemine yaptığı basınç dediği şey nedir? Kabın zemine yaptığı basınç dediği bildiğimiz katı basıncı. Artık sıvıyı bile düşünmüyorum. Katı basıncı. Ve katılarda basınç neydi? Ağırlık bölü yere yaptığı, yere uyguladığı kısım o cismin. Alan. Yere uyguladığı alan ne bunun? S. İki durum için düşünelim. Ağırlığı G sıvı, tavan uyguladığı kısım S. PK yazalım şuna. Diğeri için ikinci durumda PK ne olur? Ters çevirdik. Bakın bu sefer 2S alanın üstünde yerle temas ediyor. Unutma, katılarda yerle temas eden kısım önemli. G'miz aynı ama S'imiz farklı. S'imiz arttığı için bu 1 iken bu 1 bölü 2 oldu. Yani PK'mız da azaldı. Bir de FK kaldı. Basınç kuvveti katılarda neydi? Sadece ama sadece katılarda basınç kuvveti ağırlıkla ilgiliydi. Bu cismimiz sadece ters döndü. Ağırlığı değişti mi? Değişmedi. Ağırlık değişmiyorsa arkadaşım FK'da değişmez. Sabittir. Basınç kuvveti katılarda değişmez. Üçüncü sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuzda ne vermiş? Yüzey alanları S, 3S, 4S olan şekildeki kapta 2H yüksekliğinde 2D öz kütleli sıvı varmış. Bize F1, F2, F3 soruyor. F3 soruyor. F neydi? P çarpı S'ti veya A da diyebiliriz. F1'i yazmak istersek F1 nedir? P1 çarpı S1'dir. F2'yi yazmak istersek F2 de P2 çarpı S2'dir. F3'ü yazmak istersek o da P3 çarpı S3'tür. Şimdi P1 ne? P1 şuradaki yükseklik. Bu noktayı soruyor bize. Şu noktayı soruyor. Bunu buradan en yukarıya kadar olan yükseklik nedir? 2H. HDG yazacağım ya yani. Şuralara da HDG S1 şeklinde düşünebiliriz ama direkt ben yazayım. 2H. D'miz neydi? 2D G. S1'imiz ne? Uygulandığı nokta bakın S. F2 için yazalım. P2. P2 bu nokta. Bu noktanın sıvı yüzeyine olan yüksekliği nedir? H. D'miz 2D, G'miz G. Ancak uygulandığı yüzey ne burada? 3S.
Bir diğeri F3 için baktığımız zaman H'ımız yine ne? Tam bu noktadan yukarı bir mesafe nedir? H zaten orta derinlik alınıyordu yan yüzeylerde. H 2D G çarpı, fakat bu sefer yan yüzeyin alanı, yüzey alanı ne? O kısmın 4S. Çarptığımız zaman bunlar ne oluyor? 4H DGS 6H DGS, bu ise 8H DGS oluyor. F3 büyüktür. F2 büyüktür. F1 cevabımız bulunur. Bir sonraki soru. Şekildeki kapta eşit hacimli, birbirine karışmayan 2D ve 3D öz kütleli sıvılar bulunmaktaymış. S1 yüzeyini etkileyen basınç kuvveti F1, S2 yüzeyini etki eden basınç kuvveti ise F2'ymiş. Buna göre F1 bölü F2 oranı soruyor bize. Şimdi F1, F neydi yine yazalım. F, P çarpı S'ti. Sıvı basınç kuvveti. F1 nedir? P1 çarpı S1'dir. F2 nedir? O da P2 çarpı S2'dir. P1'de F1'de sadece bir sıvının etkisi var. O zaman o noktadan yukarı olan mesafe nedir? H, D, G. Ama D'yi tabii 2D yazmamız lazım. Çünkü sıvının öz kütlesi 2D, G ve uygulandığı kısım yüzey ne? S. Ancak F2'de bakın F2 aşağıda kalıyor. Hem mavi sıvının hem turuncu sıvının etkisi olması gerekiyor. O zaman P2'yi önce bir yazayım. P2'yi nasıl yazabilirim? Bu noktaya göre. Şu noktaya göre P2. Öncelikle şu turuncu sıvıdan H kadar var. H. O turuncu sıvının öz kütlesi 3D ve G artı mavi sıvının oraya etkisi kaç? 2H kadar. Öz kütlesi 2D G. Kapat burayı, artık işim bitti. S2'nin alanı ne? Uygulandığı F2'nin uygulandığı S2 alanı ne? O da S. Bakın bu yukarıdakiyle hiçbir ilişkisi yok. Şimdi hesaplayalım artık. Bu ne oldu? 2H D G S. Bu ise ne oldu? 3 burada var. 4 burada var. 7 H D G S. Bunları oranladığınız zaman ne olur? 2 bölü 7 şeklinde sonucu bulursunuz. Son sorumuza geçelim. Şekildeki kapta H yüksekliğinde D öz kütleli sıvı varken kabın tabanındaki sıvı basıncı P'ymiş. Şimdi H öz kütleli sıvı varken P sıvı H, D, G iken adam buna P demiş. Şimdi bize diyor ki kaptaki sıvıya yüksekliği 2H oluncaya kadar, şu noktaya kadar 3D öz kütleli B sıvısı ekliyor. Ve bir karışım oluşturuyor. Eğer bu kap düzgün olsaydı, bunlar eşit hacimde karışsaydı 3D artı D bölü 2'den burası 2D olurdu. O zaman Benim sıvı basıncım ne olurdu? P sıvım 2H olurdu. Çünkü tamamen yukarıya doğru doldu ya. 2H, 2DG'den 4P olarak bulunurdu. Fakat burada ne var? B'nin öz kütlesi daha fazla ve ondan daha fazla miktarda var. O zaman basıncımız 4P'den fazla olur. Cevabımız kabın tabanındaki sıvı basıncı 4P'den fazladır. Şimdi bonus sorumuza bakalım. Sabit debili musluk. Musluğumuz şurada. Sıvı akıtarak şekildeki boş kabı dolduruyormuş. Bu kaplarımız da burada. Buna göre kabın tabanındaki sıvı basıncının zamana bağlı grafiği nasıl olmalıdır? Şu noktadaki sıvı basıncını soruyor. Belli bir miktar ilk başta ne olurdu? Bu konu kısmından anlatmıştık. Düzgün bir kapsa bu. Belli bir süreye kadar bu düzgün bir şekilde artar. Çünkü düzgün bir kap. O zaman şu şekilde gösterebiliriz bunu. Buradaki basınç ne olur tam bu anda? Tam H'a kadar dolduğu andaki basınç HDG'den P kadar olur. Şimdi asıl kısım sorun zaten şuraya geldiği zaman başlıyor. Burada çok güzel normalde ilk başta dolur. Dolar. Fakat bu kap daraldığı için buralarda artık daha da hızlı dolmaya başlar. O zaman daha hızlı dolan kimdi? Genç K'ydı. Genç K nasıldı? Bakın şöyle bir artış gösteriyordu genç K. O yüzden bu şekilde olması lazım. Peki P'miz ne olması gerekiyor? P'mizin ne olması gerekiyor? Kabın tamamı dolduğu zamanki an HDG'yi hesaplarsak 3H DG yani 3P olur. Cevabımız burada gördüğünüz gibidir. Şimdi sizden istediklerim kendinizde bol bol soru çözün. Video yapacağınız beğeniler, yorumlar olumlu ya da olumsuz çok önemli. Eksik gördüğünüz noktalar varsa lütfen belirtin. Kanalımızdan arkadaşlarınıza bahsedin ki daha çok kişi ulaşalım. Unutma, bu kanal hepimizin kanalı. Hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Sağ köşedeki smile'a tıklarsanız abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.